Burası Kayseri. Fakat bu şehir haritalarda görünmeyen bir sır saklıyor. Serkan on yedi yaşındaydı. Sıradan bir çocuk. Ta ki o geceye kadar. O gece Serkan arkadaşına bir sesli mesaj attı. Kanka, sokakta bir şey var. İnsan değil ama beni izliyor. Arkada sadece boğuk bir nefes duyuluyor ve sonra mesaj kesiliyor. Serkan'ın ailesi polisi aradı. Polis mahalleye geldiğinde tüm sokak lambaları aynı anda söndü. Tam dokuz saniye boyunca karanlık. Ve o dokuz saniyede mahallede hiçbir kamera çalışmadı. Ama bir ev kamerası var ki kayıt yapmayı başarmış. Görüntüyü izleyen polis memuru o gece istifa etti. Videoda Serkan'ın evinin köşesinde dört bacaklı, insan boyundan iki kat büyük bir gölge görünüyor. Ama en korkuncu gölge duvarın arkasından geçiyor. Polis Serkan'ın odasını kontrol ettiğinde yatağının altında bir çizik bulundu. Sanki biri tırnağıyla tahtayı içeriden dışarıya doğru kazımış gibi. Saat üç on birde Serkan'ın telefonundan bir son mesaj daha geldi. Ama mesaj Serkan'ın sesi değildi. Derin, metalik bir fısıltı. Sadece şöyle diyordu. Beni takip etmedi, beni seçti. Ve sonra telefon tamamen kapandı. Kayseri Emniyeti bu dosyayı kapattı. Hiçbir açıklama yapılmadı. Ama biz o görüntülerin sansürsüz haline ulaştık. Ve en tehlikeli kısım burada başlıyor. Çünkü görüntüdeki varlık sadece Serkan'ın değil, her izleyenin yüzünü taradığı söyleniyor. Eğer cesaretin varsa tam videoda her şeyi koydum. O varlığı net şekilde görebilirsin. Ama uyarıyorum. Bu görüntüleri izleyenlerin çoğu sabaha kadar uyuyamadı. Devamı tam videoda.